Aleyküm kardeşlerim, Yüksel'le birlikte Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet kardeşim, e, bugün kardeşimin hesabındayım. Gördüğünüz gibi kardeşime efsanevi ve destansı sandık çıktı. Kardeşim gerçekten çok bağlı bu şeyde konuda. Bana çıkmadı maalesef. Şimdi bunun sandıkları açarak bir başlayalım. üç yazıyor. Taş, bomba kulesi, sekiz barbar. Sonra bir tane mega dal kovuk, buz ruhu çıktı. Güzel yani. Güzel kartlar. Şimdi taç sandığına devam edelim. dört yüz seksen iki altın, iki taş, yirmi iki tane buz ruhu güzel, otuz beş tane kraliyet devi ve buradan bakıyoruz altı tane destansı geliyor. Bakalım nedir? Bir tane Pekka geldi, güzel. Şimdi kardeşim gördüğünüz gibi o bu desteği kullanıyor. Burada yükseltmesi gelmiş, yükseltiriz şimdi. Yükseltelim. Ee, iki yüz tane şey aldık, güzel. dokuz olmasına az kaldı. Ee, destanslardan fark etmez aslında. Cadı olsa güzel olur bence. Açalım. Bir tane P K. Bir tane cadı. Cadı güzel olur dedik de. Lütfen bak. Öfke, X Y böyle saçma saçma bir efsanevi verme. Lütfen bak, rica ettim. Abi sekiz tane dev iskelet verdi. Enteresan. Şimdi geliyoruz. Ee, efsanevi sandığa. Kardeşimin gördüğünüz gibi şöyle bir inelim. Efsanevi kartı yok. Kurma ve e, atıcı dışında bütün destansları, sıradan kartlar hepsini açmış. Ama efsanevisi yoktu. Efsanevi sandık çıktı, ona bakalım. Hangi efsanevi çıkacak ve bastım gitti. Ve prenses mi? Kıvılcım mı? Abi. Enteresan oldu. Benim kıvılcım var. Kardeşime de kıvılcım çıktı. Bari bir prenses falan çıkaydı iyiydi ya. Tamam diyelim. Böyle aşağı inelim. Nerede? Kardeşimin bir efsanevisi olmuş oldu. Şöyle bir sıralayalım bir saniye. Enderlik açısından. Evet. Tomruk, buz büyücüsü, prenses, madenci, e, oduncu, cehennem ejderhası ve lav tazı kalan efsaneviler ona çıkmamış. Geriye kaldı. yedi efsanevi. Şimdi bir savaş atalım bakalım neler yapacağız. Ondan sonra videoyu bitiririz. Umarım kazanırız da muhteşem bir video olur. sekiz seviye bir rakip geldi. Oha, üç bin, iki bin üç yüz kupası var. Kardeşimin kupasına bakmadım. En son baktığımda iki bin yüz falandı. Ters taraftan attım devi. Biraz değişik oldu aslında. Ağlıyor. altı seviye mi? Devim kaç seviye? Bakmadım ki. Oduncu mu abi? Var ya, bir şey atmayacağım. Bombacıyı atacağım. Çünkü mini Pekka'yı dev için saklıyorum. Of ya. Şöyle çarpalım şunu. Devimiz ölmesin de. Şimdi şuna mini Pekka. Evet, gördüğünüz gibi okçulara of ya. Ok ok. Ok. Yetişmedi. Adam bize vurdu ama biz ona vuramadık. Ama bizim mini Pekka'mız yaşıyor. Şu anda mini Pekka giriyor. Bakalım ne yapacak. Mini Pekka. Mini Pekka giriyor. Evet.
İskelet ordusu ne? Değişik değişik desten var bir adam. Evet, silahşörümüz girdi ama en azından. Silahşör iki, üç, dört tane vurdu silahşör. Şu anda iyi gidiyoruz gibi geldi bana. Bakalım bombacı vurabilecek mi? Ee, bir tane vurdu, evet, izin verdi adam. Şimdi devini attı, biz de atmak zorundayız çünkü aynı taraftan atsam mı diğer taraftan mı atsam? Diğer taraf, oha lan prenses ne? Abi prenses ne ya? Değişik bir destan var abi. Şimdi devi mi alsak, devi alsak. Devimiz ziyan olacak gibi geliyor ama neyse, ne yapalım. Şöyle çarpalım. İşe yaramadı aslında. Çarpma bir halta yaramadı diyebiliriz. Şimdi bak şunu atayım. Sonra oku bekleyeceğim. Ok. Ok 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 ok. Hadi ok. Abi bu ne ya? Hepsi öldü ya. Şimdi orduya atarsa iskelet ordusunu mal gibi kalırım. Var ya hemen direkt alacağım. Hiç beklemeyeceğim. Beklediğim an çünkü yiyoruz. Affedersiniz. Kızdım ha. O kuleyi indirdik mi? İndirdik mi o kuleyi? Abi roket ne ya? Çüş ya. Ha, vur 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 vur. Vur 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 vur. Aldık o kuleyi. İşte böyle adamsın. Şeyi de atalım. Mini Pekka'yı da atalım. Hayvanat gibi dalacağım. Oh oh mis mis mis. Oku da at. Oh oh mis. İki tane kaldı. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Kötü mü oynadım? Hiç önemli değil. Kötü oynadıysam kusura bakmayın. Gece geç saatte çekiyorum. Uykum var. İşte böyle. İşte böyle alırsın. Prenses aldın ne oldu? Madenci aldın ne oldu? Zorla da olsa aldık yani. Gümüş sandığımızı alırız herhalde. Gümüş verir. Evet, gümüş verdi. Evet kardeşim, bu videodan da bu kadar olsun. Bu desteği de fazla alışmamıştım aslında. Toplayıcı olmadığı için biraz sıkıntı yaşıyorum. Toplayıcıya çok elim alıştı bu aralar. Eskiden kullanmıyordum ama bu aralar bayağı bir elim alıştı diyebilirim. Bunu yükseltebiliyoruz ama gerek yok. Evet kardeşlerim, bu videodan da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve son olarak klanda yer var. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Şöyle şeyini de göstereyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.